Azerbaycan Cumhuriyet Başsavcılığının Azerbaycan'ın Hankendi şehrindeki ayrılıkçı terörist Arayik Harutyunyan'ın tutuklanarak mahkemeye çıkarılacağını açıklamasının ardından Azerbaycan'ın düğmeye bastığı ve Arayik Operasyonu için hazırlıkların başladığı kaydedildi. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, Azerbaycan istihbaratına ve terörle mücadele operasyonlarına dahil olan özel kuvvetlerin, Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı Hankendi ve çevresine gireceği, Arayik Harutyunyan ve diğer Ermeni ayrılıkçıların yakında tutuklanıp Bakü'ye getirileceği kaydedildi. Ermeni provokasyonlarının Hankendi ve Azerbaycan'ın çevresindeki bölgede yoğunlaştığı belirtilen haberde, yakın zamana kadar bu Ermeni provokasyonları silahlı terörizm niteliğindeydi. Son dönemde terör eylemlerine siyasi provokasyonlar da eklendi. Ermeni teröristlerin Hankendi ve çevresinde savunma hendekleri kazması yeni bir bilgi değil. Üstelik Ermeni teröristler, bölgede geçici olarak görev yapan Rus barış güçlerinin koruması altında bu hendekleri kazıyorlar. Bu, Rus barış güçlerinin misyonuyla çelişen bir davranıştır. Şimdi Rus barışı koruma güçlerinin liderliği tüm bunları netleştirmeli. Çünkü Rus barış güçlerinin görevi bölgede silahlı çatışmaları önlemek ve orada yaşayan Ermenilerin Azerbaycan toplumuna entegrasyonunu sağlamaktır. Bu misyonun dışındaki tüm faaliyetler, Rus barış güçlerinin üçlü anlaşmanın gereklerini büyük ölçüde ihlal ettiği anlamına geliyor denildi. Rus barış güçlerinin üçlü anlaşmaları bu kadar ağır ihlallerinin silahlı Ermeni teröristler ve ayrılıkçıların provokasyonlarını daha da teşvik ettiği aktarılan haberde, Ermeni teröristlerin Kurtuluş Hareketi'nin otuz dördüncü yıl dönümü münasebetiyle Azerbaycan'ın Hankendi şehrinde büyük bir miting düzenleme niyetleri de bunu söylemek için zemin hazırlıyor. Bu tür davranışlar, yakında bölgedeki süreçlerin farklı bir yönüne yol açabilir. Ancak Ermeni ayrılıkçıların lideri Arayik Harutyunyan'a yönelik asıl tehdit, Hankendi'nde istifasını talep etme olasılığıyla ilgili değil. Şimdi Harutyunyan, Bakü'nün gazabından daha fazla korkmalı. Çünkü Bakü'nün sabrı tükeniyor. Azerbaycan Başsavcılığından yapılan son açıklama, Harutyunyan'ın yakında yargılanması için bazı adımların atıldığını gösteriyor. Ancak Bakü'nün atacağı kararlı adımlar Harutyunyan'ı adalete teslim etmekle sınırlı kalmayacak. Başka bir deyişle, Hankendi ve çevresinde ayrılıkçı faaliyetlerde bulunan tüm Ermeni teröristler, işledikleri suçlardan dolayı Azerbaycan hukukuna hesap vermek zorunda kalacaklardır. Çünkü son zamanlarda Ermeni ayrılıkçıların davranışları tüm kırmızı çizgileri aşmaya başladı denildi.
Harutyunyan'ın yakında yargılanacağına şüphe olmadığı aktarılan haberde, çünkü Harutyunyan'ın, Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı Hankendi ve çevresinde kendini tamamen güvende hissetmesi için ciddi bir neden yok. Mesele şu ki, başsavcılık, Harutyunyan'ın yakında tutuklanacağından kesinlikle emin. Bu güven, açıklamada özel ve somut bir noktada dile getirildi. Soruşturma sürüyor. Kısa süre içinde harekat ve istihbarat teşkilatları tarafından adalete teslim edilecek. Görünüşe göre Harutyunyan ve diğer Ermeni ayrılıkçıların tutuklanma mekanizması açıkça anlatılıyor. Yani Azerbaycan istihbarat ve terörle mücadele operasyonunda yer alacak özel kuvvetler, Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı Hankendi ve çevresine girecek. Ermeni ayrılıkçılığına tamamen son verecek kararlı bir askeri operasyon gerçekleştirecekler. Sonuç olarak, Harutyunyan ve diğer Ermeni ayrılıkçılar tutuklanacak ve çuvallar içinde Bakü'ye getirilecek. Rus barış güçleri müdahale etmeye çalışırsa, kendilerine Azerbaycan Başsavcılığı tarafından çıkarılan tutuklama emrinin bir kopyası verilecek. Hankendi ve çevresi Azerbaycan'ın ayrılmaz bir parçası olduğu için başsavcının yaptırımı Rus barış gücü askerleri için oldukça yeterli. Bütün bunlardan, Bakü'nün Harutyunyan ve diğer Ermeni ayrılıkçıların tutuklanması için resmi olarak düğmeye bastığı sonucuna varılabilir. Azerbaycan Kolluk Kuvvetleri ve özel servisler tarafından yürütülecek olan Arayik Harekatı için hazırlıklar başladı ve yakında Ermeni ayrılıkçılığının sonuna doğrudan tanık olacağız denildi. Türkiye ile Azerbaycan arasında yapılan ve karşılıklı olarak onaylanan Şuşa Beyannamesi Ermenistan'da paniğe neden olurken, Ermeni parlamentosu olağanüstü toplantı yapma kararı aldı. Ermeni muhalefeti, Ermenistan'ın Milli Meclis'te onaylanan Şuşa Beyannamesini kınayan bir bildiri yayınlayacağını belirterek, Şuşa Beyannamesi'nin Ermenistan'ın ve eski sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'nin güvenliğine yönelik bir tehdit olarak görüldüğü iddia edildi. Azerbaycanlı siyasi yorumcu Ilgar Velizade, bu deklarasyonun bölgede meydana gelen süreçleri ve çatışma sonrası dönemde ortaya çıkan durumu geri dönüşü olmayan hale getirdiğini belirtti. Velizade, Şuşa Beyannamesi, Azerbaycan-Türk İşbirliği ve müttefiklik, Ermenistan'da zaten intikam havasında yaşayanlara hiçbir fırsat bırakmıyor. Ermenistan ya da Ermeni toplumundaki bazı çevreler Şuşa, Hadrut, Kelbecer, Laçin ve ve diğer bölgelerin iadesine ilişkin herhangi bir görüş bildirirse, bu beyan bunu doğrudan engellemektedir. Eski Ermenistan Savunma Bakanı David Tonoyan zamanında yeni savaş, yeni topraklar kavramını ortaya koydu. O zaman bile, bu fikirlerin hiçbir önemi yoktu ve bundan sonra teorik bir önemi bile yoktu. Bu nedenle Ermeniler öfkeleniyorlar çünkü önde gelen bazı güçlerin ideolojisi tam olarak Azerbaycan ve Türk topraklarının ele geçirilmesi üzerine inşa edilmişti. Tüm bunlara ilişkin Hat Şuşa Beyannamesi ile de yapıldı dedi.
Bu beyannamenin Ermenistan'ı toprak iddialarına iten devletler için de bir mesaj olduğunu vurgulayan Velizade, Ermeniler bölgede Rusya, Fransa ve Yunanistan'ın aptalca fikirlerini gerçekleştirmeye çalıştılar. Bu deklarasyon, bu ülkelerin Ermenistan'ın işlerine müdahale etme olasılığını en aza indirmektedir. Bu adımı atarlarsa, bu girişimlerden bazılarını yerine getirmek istiyorlarsa büyük bir tehditle karşı karşıya kalacaklardır. Durum değişti, bu artık bin dokuz yüz doksanlar değil ve Ermeni toplumu gerçekliğin farklı olduğunu anlıyor, dedi. Diğer yandan Türkiye ve Azerbaycan arasında imzalanan Şuşa Beyannamesi ile Amerika Birleşik Devletleri ve Arnavutluk'la karşılıklı imzalanan milletler arası anlaşmalar resmi gazetede yayımlandı. Azerbaycan ile Türkiye arasında on beş Haziran iki bin yirmi bir'de Şuşa'da imzalanan Türkiye Cumhuriyeti ile Azerbaycan Cumhuriyeti arasında müttefiklik ilişkileri hakkında Şuşa Beyannamesi'nin onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun, resmi gazetenin bugünkü sayısında yer aldı. Yayım tarihinden itibaren yürürlüğe giren kanunun hükümlerini Cumhurbaşkanı yürütecek. Türkiye ile Arnavutluk arasında sağlık ve yapı işleri alanında imzalanan anlaşma ve mutabakat zabıtları da resmi gazetede yayımlandı. Anlaşmaya göre, taraflar aralarında salgınlarla mücadele, pandemiyle mücadele kapsamında bilgi ve tecrübe paylaşımı, sağlık personeline yönelik kapasite geliştirme ve sağlık yatırımları alanlarında işbirliği yapılacak. Taraflar, ortak sağlık haftaları ve sağlık iş forumları da düzenleyecek. Karşılıklı uzman ve personel ziyaretleriyle tecrübe paylaşımı da yapacak ülkeler, uzmanların katıldığı tıp alanında sempozyum, çalıştay, konferans ve eğitimler de gerçekleştirecek. Türkiye, Arnavutluk'taki kliniklerde tedavisi gerçekleştirilemeyen yüz hastanın tedavisini sağlamayı sürdürecek. Anlaşma, beş yıl süreyle yürürlükte kalacak ve birer yıllık periyotlarla uzatılabilecek. Arnavutluk'la yapı işleri alanında imzalanan anlaşma ise bu alanda bilgi ve deneyim paylaşımı ile en iyi uygulamalar ve teknoloji paylaşımı amacıyla imzalandı. Anlaşmaya göre, taraflar, imar mevzuatı çerçevesinde yapılaşma süreci ve yapılar, yapı denetimi ile Arnavutluk'ta elektronik beton izleme sisteminin mevzuatının hazırlanarak sistemin kurulması konularında işbirliği yapacak. Taraflar, bu alanlardaki işbirliğini karşılıklı araştırmacı ve uzman değişimleri, düzenlenecek eğitim programları, konferanslar, sempozyumlar ve ortak geliştirecek projeler gibi yöntemlerle yürütecek.